Evet, Cem Vefa Spor dokuz üçlük farklı galibiyetle başladı. Tebrik ederiz. Güzel maç.
Teşekkür ederiz.
Karşı takım da oldukça gol fırsatını da değerlendiremedi. Sıkı bir maç oldu. Tebrik ediyoruz.
Ee, ilk ma- Teşekkür ederiz. İlk maçta tabii bizim için de zor oldu. Takım işte alışmaya başlıyor. İnşallah geçen seneki başarılarımızı devam ettiririz. Bu seneki amacımız final oynamak, kupayı da almak. Ona göre takım kurduk. İnşallah başarılı oluruz.
Evet, yine Cem'in adına katıldınız.
Cemil adına katıldık.
Bu arada takdir ediyoruz.
Aynen.
Cem'i de anıyoruz buradan.
Teşekkür ederiz.
Tekrardan kendisini. Evet hocam, kenardan nasıldı görüntü?
Valla gayet iyiydi de. Başta tabii pek kale almadılar maçı. Gevşek başladı maç. Sıkıyı görünce biraz bizim çocuklar da sıktılar kendilerine. Fark geldi zaten. Ondan sonra oyun koptu zaten belli bir dakikadan sonra.
Tabii ikinci yarıdan sonra iyi de açıldı.
Koptu. Fark açılınca rakip saldı zaten. Yapacak çok fazla bir şey de yoktu. İyi başladık. İnşallah sonunda iyi biter.
O zaman tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Devamını diliyoruz diyeyim artık.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olasın.